Adam bak bende ne var?
Ruzgar geldi.
Aa, Rüzgar geldi. Bak sana ne getirdim. Sen boyama mı yapıyorsun?
Evet.
Ne yapıyorsun peki? Ne çizdin sen bana söyle bakalım.
Hiçbir şey.
Bu ne? Bu nedir? Gözü, ağzı, kolları ve ayakları var.
Bir tane
Ne bu?
küçük bir çiçek.
Çocuk mu bu? Çok tatlı bir çocuk. Şöyle de yapalım da bari. Nasıl? Şimdi güzel oldu değil mi? <laughs> Beğendin mi? Güzel oldu değil mi şimdi? Bana da ver. Ben de yiyeyim hepsini. Sen yiyorsun ama. Şöyle paylaşımcı bir örümcek adam değilsin. Şimdi ne yapalım biliyor musun? Ben internette gördüm. Bunları böyle tabağın içine yayıyorlar. Bu jelibonları. Tamam mı?
Hı hı.
Ondan sonra da böyle suyla beraber su döküyorlar. Renk çıkıyor. Deneyelim mi? İster misin?
Hı hı.
Hadi deneyelim o zaman. Ben getireyim. Şimdi paketimizin bir tanesini anneciğim bu şekilde tabağa yerleştirdik, tamam mı? Şimdi içine çok azıcık su dökeceğiz. Tamam mı? Beraber dökelim mi? Sen de tut. Ama çok fazla dökmememiz lazım. O yüzden az bir şey dökeceğiz. Oo, yanlış döküyoruz. Tamam. Şimdi renklerinin çıkmasını bekleyeceğiz, tamam mı?
Ama ben de bunu yiyeyim.
Tamam, sen de bu esnada ye bakalım. Biz de bakalım. Renkleri çıkmaya başlıyor mu? Çıkıyorlar mı anneciğim? Hmm, yavaş yavaş çıkmaya başlıyorlar anneciğim.
Bak şurada sarı var.
Evet, acaba suyunu mu az koyduk? Pek de göremedim ama senin eline. Au, evet işte şimdi oldu. Suyunu az koymuşuz. Bak renkleri çıkıyor, gördün mü? Bu gıda boyası. O yüzden rengi böyle çıkıyor.
Bak buna ne brown çıktı.
Hı hı. Brown mu çıktı? Çok güzel. Bak turuncu ve pembenin rengi çıkmaya başladı. Görüyor musun? Sarılar biraz açık olduğu için fazla gözükmüyor. Çok güzel gözüküyor anneciğim. Güzel mi tadı? Beğendin mi? Sen bugün neden örümcek adam oldun söyle bakalım bana.
Çünkü beni ne, ne, ne rüzgar sanmayın diye örümcek adam oldum.
Hı hı. Seni rüzgar sanmayalım diye sen örümcek adam mı oldun? Neden?
İşte.
Aa, peki ben seni görünce rüzgar nerede mi diyecektim?
Hı hı.
Ama ben demeden sen çıkardın hemen kafandakini. Ben senin kim olduğunu gördüm.
Hadi başla.
<laughs> Aha, olmaz artık, baştan artık geçti, ben seni gördüm. Ama istiyorsan gene de takabilirsin.
Evet.
Tak dursun kafanda, değil mi?
Hı hı.
Evet, işte böyle. Merhaba Rüzgar, örümcek adam. İyi misin?
İyiyim iyiyim.
Öyle mi? Bak renklerimize. Nasıl? Güzel gözüküyor değil mi anneciğim? Gökkuşağı gibi oldu değil mi?
Hı hı.
Aynı gökkuşağı gibi oldu ya. Çok güzel oldu anneciğim, değil mi?
Bak yağmur yağıyor.
Yağmur mu yağıyor? Arkadaşlar şuna bakın. Çok güzel oldu, renklere bakın ya. Evet, bu da bizim odamızın hali. Her yerde kılıçlar. Kılıç savaşları yapıyoruz değil mi anneciğim? Evet, biraz önce de Rüzgar beni muayene etti. Hasta olmuştum ben. Değil mi anneciğim? Doktor setimizle. Beni muayene etti. Evet evet, renkleri çıkıyor Rüzgar. Daha fazla çıkıyor. Çok güzel oldu.
Demek ki biraz beklemek gerekiyormuş. Hemen olmuyormuş değil mi anneciğim? Evet. Şimdi renklerimiz ortada buluşacaklar ve çok güzel bir gökkuşağı olacak değil mi anneciğim? Beğendin mi sen bunu? Çok mu beğendin? Az ye canım.
Anne, anne bak bu cana Kral Şakir.
Evet. Evet. Aynen öyle.
Dikkat edin düşersiniz.
Evet, dikkat edin. Bak burada da şey var. Ee, Fil Necati miydi bu?
Evet, fil Necat.
İsimlerini de hatırlayamıyorum.
O fil Necat.
Peki diğerinin adı ne?
Buradaki gülen Kral Şakir.
<laughs>
Bu da Kral, bu da Can. Kral Şakir'in bir annesi vardı. Onun adı neydi unuttum.
Hmm, Kadriye'ydi galiba.
Evet, Kadiye.
Kadriye. Evet Kadriye. Peki babasının adı ne?
Ee, Fil Necat, Fil Necat.
<laughs> Babasının adı Fil Necati değil. Babası da Kral Şakir gibi şey aslan o da. Ama onun adı ne?
Tabii ki.
Ki bilmiyoruz.
Evet.
<laughs> Evet arkadaşlar bakın. Şu an renklerimizin son hali çok güzel bir şekilde birbirlerine yaklaştılar değil mi anneciğim?
Yine pembe geldi.
Gene mi pembe geldi? Pembeler seni seviyor galiba değil mi anneciğim? Evet, Rüzgar'ı pembeler çok seviyor. Bu bizim ilk deneyimimiz olsun mu? Bak biz ilk bugün bir deney yaptık seninle beraber.
Bak gökkuşağı oldu.
Evet, çok güzel bir gökkuşağı oldu bizim için bu. Çok güzel, çok eğlenceli oldu değil mi anneciğim? Evet. Ortada buluşacaklar mı sence?
Evet.
Çok az bir şey kaldı. Çok merak ediyorum. Keşke diğer renklerimiz daha fazla olsaydı. Bunda hep sarı çıktı. Sarı çıktığı için de sarılar daha çok gözüküyor. Her biri tek tek renk renk olsa çok güzel dururdu değil mi anneciğim? Böyle de iyi mi peki?
Burada burada.
Ver onu da kapatalım hadi. Şimdi biz bir de dişlerimizi fırçalayacağız değil mi anneciğim?
Ama öyle video çekmeyeceğim.
Video çekmeden fırçalayacağız. Çünkü çikolata yedikten sonra ne yapıyoruz arkadaşlar? Dişlerimizi fırçalıyoruz. Neden?
Bu.
Dişlerimiz çürümesin diye değil mi anneciğim?
Bak ne yapacağım.
Evet. Ne yapacaksın? Al bunu da onun üstüne koy. Öyle yap. Kule yap. Kule olmuyor. Öyle olur mu?
Bu.
<gasps> Oldu. Çok güzel. Vur bakalım. <laughs> Evet anneciğim, seninleki ilk deneyimimiz de bitti. Tabağımız nasıl gözüküyor söyle bakalım.
Oo.
Oo, evet arkadaşlar bakın. Hepsi ortada birleşti. Çok güzel bir renk oldu ya değil mi anneciğim? Buradan da anlıyoruz ki çok fazla bundan yemememiz gerekiyormuş değil mi anneciğim?
Gel gel. Aa, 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 aa.
Hayır, çok fazla yemememiz gerekiyor. Çünkü baksana gıda boyasının ne kadar çok boya var bunda. Anladın mı?
Bak aynı tank bu.
Bakayım. Tank mı oldu? Tamam. Peki o zaman Rüzgar.
Ama diğer bacağı olsaydı tam tank olur.
Evet. Deneyimimizin sonuna geldik anneciğim. İlk deneyimizi de yaptık şimdi. Deneyler bitti. Belki başka gün başka deneyler de yaparız, tamam mı?
Hı?
Olur mu öyle?
Hani hatırlıyor musun?
Efendim aşkım? Neyi bebeğim?
Hani böyle suya karıştırıyor kırmızıya. Bak şimdi Ne kuş burnuna şöyle döküyoruz, sonra birbiriyle karışıyor.
Evet.
Böyle gördüm.
Evet, evet öyle de yapmıştık biz değil mi anneciğim? Hadi.
Ama video çekmedim.
Evet çekmemiştik. Bir dahaki sefere çekelim. Hadi arkadaşlara bay bay diyelim. Deneyimiz, deneyimizin de sonuna geldik. Arkadaşlar yeni videolarımızı görmek istiyorsanız siz de kanalımıza ücretsiz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.